Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. ph cetveli ve asit yağmurları. Hemen başlıyoruz. pH ölçeği ne demek? Evet, pH Power of Hydrogen, yani hidrojenin gücü. Çözeltinin asitlik veya bazlık derecesini açıklayan bir ölçü birimidir. pH'i arkadaşlar ilk kez Danimarkalı kimyager Soren Peder Lorite Sorensen tarafından tanımlanmıştır. Peki nedir bu pH değeri? sıfır ile on dört arasında bir değer alabilen ölçü birimidir. pH'ın sıfır ile yedi arasında olması durumuna asidik çözelti, yedi ile on dört arasında olması durumunda ise bazik çözelti diyoruz arkadaşlar. pH değerinin tam ortada yedi olmasında ise asitlik bazlık açısından yani nötrlük dediğimiz durum olur. Ne asit ne de baz. Evet, yediye nötr diyoruz. yedi ile sıfır arasında olanlara asit diyoruz. yediden on dörde olanlara da baz diyoruz. Peki nötr maddelerde iyonlaşma yok mu? Nötr maddelerde H artı iyon miktarı ile O H iyon miktarı, yani asitliğe neden olan H artı ile bazlığa neden olan O H eksi miktarı nötr olan maddelerde eşittir arkadaşlar. Yani bu maddeler ne asittir ne de bazdır. O zaman şöyle görselde de göreceğimiz gibi asitlik dedik ki sıfır ile yedi arasında. sıfırdan on dörde kadar olan pH cetvelinin sıfır ile yedi arasına asitleri, yedi ile on dört arasına bazları yerleştirdik ve tam yedi olan kısma ise nötr dedik. Burada örnek olarak kim var? Saf su. Evet, şöyle bakacak olursak asitliği en çok olan renk değişiminde de kırmızı rengin verildiği sıfır. Tuz ruhu, mide asidi, limon. Bakın yiyebileceğimiz asitlere doğru ilerliyoruz. Bunları tabii ne yapamıyoruz? Dışarıdan alamıyoruz. Yani tuz ruhu içemeyiz değil mi? Kezzap içemeyiz. Buradadır onlar arkadaşlar. Güçlü asitlerdir. Limon, elma, sirke, domates, muz, süt ise bizim günlük hayatta tükettiğimiz asitler. Evet, mesela buradan şöyle sorular da gelebilir. Limon mu daha güçlü asittir, süt mü daha güçlü asittir diye soru geldiği zaman sütün altıya denk gelmesi, limonun ikiye denk gelmesi sizi yanıltmasın arkadaşlar. Çünkü asitlik dediğimiz olayda kuvvetlilik bu tarafa doğru gittikçe artıyor. Bazlılıkta da kuvvetlilik bu tarafa doğru gittikçe artıyor. Evet, bazlara bakıyorum şimdi. sekiz numarada kim var? Kan. Kanımız neymiş? Baz. Karbonat neymiş? Baz. Brokoli neymiş? Baz. Sabunlar, temizlik maddeleri, sabun, şampuan buradaki bazlar on birde, çamaşır suyu on ikide, lavabo açıcılar on üçte, sud kostikler, kuvvetli bazlar on dörtte arkadaşlar. Şimdi biz buradan bakacak olursak şöyle kuvvetliliği ve e, zayıflılığı da temsilen bu tarafa doğru gittiğimiz zaman ne diyoruz? Asitlik artar. Bu tarafa doğru gittiğimiz zaman yediden bu tarafa doğru gittiğimiz zaman ne diyoruz? Bazlık artar. O zaman şöyle bir birbirine bakan iki tane üçgenmiş gibi gösterecek olursak da şöyle gösterelim. Şöyle üçgen yapıyorum arkadaşlar.
Birbirlerine doğru bakan ve gördüğünüz gibi burası daha büyük. Demek ki ben bu tarafa doğru gittikçe asitliğim de artıyor. Bunu bir sonrakinde daha net bir şekilde gösterelim. Burada da gösterebilirim. Tuz ruhunun kuvvetliliği, asitlik derecesi sirkenin kuvvetliliğinden, asitlik derecesinden daha fazla. Lavabo açıcının kuvvetliliği, bazlık derecesi sabunun kuvvetlilik derecesinden yani bazlık derecesinden daha fazla. Asitlerde pH değeri azaldıkça yani sıfıra yakınlaştıkça asitik özellik artar. Bazlarda da on dörde yakınlaştıkça bazlık özellik artar demiştik. O zaman şöyle dedik ki üçgen çizelim şöyle bir. Şöyle siyahla çiziyorum. Evet, bu tarafa doğru gittikçe görüyorsunuz üçgenin dik kenarına doğru geliyoruz ve büyüyor. Birbirine bakan iki tane üçgen şeklinde böyle asitliği ve bazlığı gösterelim. Ne yapıyormuşuz? Bu taraflara doğru gittikçe görüyorsunuz üçgenin dik kenarlarına doğru gidiyoruz. Yani e, kuvvetliliğimiz artıyor. Evet, asit ve bazların maddeler üzerindeki etkilerine geldik şimdi de. Asitlerin ve bazların maddeler üzerinde pek çok etkisi var. Bu etkilerden bazıları insan sağlığını tehdit edebilmektedir. Bu nedenle asitler ve bazlarda çalışırken çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle kuvvetli asitler ve bazlar daha tehlikeli olduğu için bunların canlı dokuları temasından kaçınmalıyız. Deneylerde gözlük takmalıyız, eldiven takmalıyız, teması olmasın cildimiz ile diye. Asit ve baz çözeltileri temizlik malzemesi olarak da kullanılırken mutlaka önlük ve plastik eldiven giyilmeli, gözlük takılmalı. Asit buharının göze veya solunum sistemine, sistemine zarar vermesi engellenmelidir. Çünkü biliyorsunuz asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarıyorlar ve bu gaz solunduğu zaman zehirli olabiliyor arkadaşlar. Temizlik malzemeleri çocukların ulaşamayacağı yerlere konulmalıdır. Çünkü onlar su zannedip içebilirler güçlü asitleri. O zaman riskli durumlar ortaya çıkar. Asit zehirlenmelerinde kişileri kusturmayacağız arkadaşlar. Çünkü asit giderken zaten bir kere yakmıştır. E bir de dışarı çıkarken yakacağı için, e, cildi tahriş edeceği için yemek borusunu. O yüzden onlara e, su içme, yani kusturma değil de onları su göndererek asitlik kuvvetini azaltmaya çalışmamız lazım. Asit ve bazların deri ile temasında temas eden yer hemen bol su ile yıkanmalı. Asit bulaşan giyecekler çıkarılmalıdır. Bu maddelerin göze sıçraması halinde göz derhal bol su ile yıkanmalı. Hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmamız lazım. Hastaneye gitmemiz lazım arkadaşlar. Güçlü asitlerle temas halinde gözümüzle veyahut da solunum sisteminde. Uluslararası anlaşmalara göre her bir kimyasal maddenin zararlı etkilerinin belirtilmesi için bilim insanları o kimyasal madde üzerine tehlike işaretleri, e, ne anlama geldiği işaretler, e, nasıl kullanılması gerektiği veya ne etkilere yol açabileceğine dair işaretler bırakılması gerekiyor. Siz bir kimyasal e, madde önünüze geldi ama üzerinde Türkçe yazmıyor diyelim. Böyle bir sembol gördüğünüz zaman ne anlamanız gerekiyor? Onları görelim şimdi. Arkadaşlar bu işaret yanıcı madde anlamına geliyor. Burada ise bir patlama resmi var. Patlayıcı madde. Buradaki işaret de zehirli maddenin.
Burada zararlı madde anlamına gelen bir çarpı işareti var. Burada ise görüyorsunuz ağaçlar kurumuş, balıklar ölmüş. Yani demek ki bu kimyasal maddeyi doğaya salmamamız lazım. Çünkü çevreye de zararlı etkilere neden oluyormuş. Burada ise bir aşınan metal var. Ele dokunduğu zaman aşındıran bir resim var. Demek ki bu çok güçlü bir asittir, aşındırıcıdır ya da çok güçlü bir bazdır. O da aşındırabilir, o da tahriş edebilir. Evet, geldik şimdi de asit yağmurlarına. Yani asitlerin su buharı içerisinde çözülmesi sonucu oluşan olaylara. Çağımızın en önemli çevre sorunlarından biri de asit yağmurlarıdır. Bizim enerji ihtiyacımızın büyük çoğunluğunu neyden sağlıyoruz? Dünya olarak, sadece bizim ülkemiz değil, tüm dünya olarak kömür, petrol gibi fosil yakıtlar yakılması sonucu enerji elde edilmekte. Peki bu fosil, fosil yakıtlar yakıldığı zaman ortama hangi gazları salıyorlar? Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazları salarlar. Hatta biz bu gazlara sera gazları deriz arkadaşlar. Sera etkisine neden olan gazlardır. Sonraki ünitelerde de göreceksiniz zaten bunu. Evet, fosil yakıtlar yakındığında şöyle baktığınız zaman C O iki, N O iki, S O iki diyoruz. Hepsinin yanında O iki var. Baş harflerine baktığımız zaman C, N, S, bunları şöyle de ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Cins gazlar diye ya da sadece cansu diye de ezberleyebilirsiniz. Böyle cins e, gazların baş harflerinin yanlarına hemen O ikileri yazdığınız zaman, ki atmosferde oksijen gazı da var ya, ne oluyor? Bizim fosil yakıtların yanması sonucu ortaya çıkan sera gazlarını bulmuş oluyoruz. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek, onların içerisinde çözünerek hangi asitleri oluşturuyorlarmış? Karbonik asit H iki C O üç, nitrik asit H N O üç, sülfürik asit H iki S O dört. Bir önceki dersimizde de öğrenmiştik. Nitrik asite kezzap demiştik. Sülfürik asite zaç yağı demiştik. Akü sıvısı demiştik. Evet, tabi bunlar gökyüzünden yağarken o günlük hayattaki elimizde marketten alabildiğimiz kezzap kadar kuvvetli değiller ama sonuç itibariyle gökyüzünden bazen asit yağmurları diye kezzap, akü sıvısı gibi sıvılar yağıyor arkadaşlar. Karbonik asitler yağıyor. Peki bu asitler niye yağıyormuş? Fosil yakıtların kullanılması sonucu çıkan gazların su buharında çözünmesi sonucu yağıyormuş. Evet. C O iki karbonik asiti, S O iki sülfürik asiti su buharının içerisinde çözünerek yeryüzüne iniyor. N O iki ise nitrik asiti oluşturuyor arkadaşlar. Kimyasal formüllerini e, yazma, eşleştirme soruları da gelebilir. O zaman da e, sembolleri kullanacaksınız arkadaşlar. C O ikiden karbonik asite, S O ikiden de sülfürik asite, N O ikiden de nitrik asite gitmeyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Evet, peki asit yağmurları nelere neden olur? Asit yağmurları doğal çevreye, tarihi binalara ve kullanılan araçlara, taşıtlara büyük zarar vermektedir. Çünkü arabalarda metal olduğu için asitlerle metaller de ne yapıyor? Tepkimeye giriyorlardı.
Asit yağmurlarının etkilerini azaltmak için ne yapacağız? Fosil yakıtların tüketimini azaltacağız arkadaşlar. Fosil yakıtların yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanmamız lazım. Güneş enerjisinden, hidroelektrik santrallerinden, rüzgar enerjisinden, dalga enerjisinden yararlanmamız lazım. Bir de ne yapmamız lazım? Havadaki karbondioksitin oranını azaltan, solunum dersinde de göreceksiniz arkadaşlar, yeşil bitkiler. Yani ağaçlandırma faaliyetlerini artırmalıyız. Yeşili korumalıyız. Çünkü havadaki karbondioksiti alabilen, onu azaltabilen başka bir canlı yok. Yeşil bitkiler değerli bu nedenden dolayı. E, fabrikalarımızın bacalarına da filtre taktık mı bu problemi minimal düzeye indirebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu konunun sonuna geldik. Soru çözümüyle bitirelim burayı. Soru bize diyor ki yukarıdaki öğrencilerden hangileri asit ve bazların tahribatı ve bu tahribata karşı alınabilecek önlemlerle ilgili doğru bilgi vermiştir diyor. Ceren diyor ki kuvvetli asit ve bazlar tahriş edici ve yakıcıdır. Cildimize temas ederse cildimizi bol su ile yıka- yıkamalıyız diyor. Ceren doğru bir şey söylüyor arkadaşlar. O yüzden tik attım. Ayşegül ne diyor? Ayşegül diyor ki yediğimiz besinlerin büyük bir bölümü baz olduğundan diş sağlığımız olumsuz etkilenebilir. Bu nedenle asitik özellik gösteren diş macunu kullanmalıyız diyor. Ee, maalesef Ayşegül yanlış söylüyor. Çünkü yediğimiz yiyeceklerin çoğu asitlik özellik gösteriyor. Asitlerdir ve biz diş macunlarında bilerek bu yüzden baz kullanıyoruz. Asitlik derecesini azaltsın diye. Evet, günde bu yüzden dişlerimizi iki kere fırçalıyoruz. Ağzımızın içerisine baz e, yapıyoruz. Baz özelliğini artırıyoruz. Niye? Asitli yiyecekleri gün içerisinde tüketirken dişlerimizin sağlığını korumak için. Peki Ömer ne diyor? Ömer de diyor ki asitlik yiyecekler nedeniyle reflü, gastrit ve ülser hastası olanlar bazik özellikle mide ilaçları kullanmalıdır. Evet doğru. Midemizin içerisi mide öz suyu asit olduğu için bazen o asitliğin derecesi artıp e, miktarı çoğalıp yukarı yemek borusuna çıktığı durumlarda yanma olur. Mide yaralanmaları olur, mide kanamaları olur. Bu hastalıkların olmaması için veyahut da bu hastalıkları olanlarda yanma durumları gerçekleştiği zaman bazik özellikteki mide ilaçlarını kullanmalıyız. O yüzden Ömer de doğru söylüyor. O zaman doğru söyleyen öğrencilerimiz Ceren ve Ömer oldu. Hangi şıkta var? B şıkkında var. Doğru cevabımız B arkadaşlar. Geçtik bir başka soruya. Bu soru bize diyor ki bazı maddelerin suda iyonlarının ayrılması aşağıda verilmiştir. Bakıyorum hidroklorik asit H artı iyonunu vermiş. C O H O H iyonunu vermiş. O zaman ben buraya hemen asit diyorum. Buraya da hemen ne diyorum? Baz diyorum. K O H'a bakıyorum. O H eksi iyonunu vermiş. Buna da baz diyoruz hemen. H iki S O dörde bakıyorum. H artı iyonunu verdiği için ne diyorum hemen? Asit diyorum ve soruya devam ediyorum. Bu maddeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? K O H çözeltisine fenolftalein damlatılırsa pembe renk oluşur. K O H bazdı. Peki ben fenolftaleinin hangi renk verdiğini biliyor muyum? He, diyelim ki unuttum. Aklıma gelmedi. Hemen ne yapacağız? Taktiğimizi kullanacağız arkadaşlar. Takım, makas, Faruk.
Burası ayraçların olduğu, burası asitlerin olduğu, burası da bazlarda etki sonucu oluşan renklerdi. Fenolftaleinin F harfiyle ve bazlarda pembe renk veriyor. K O H çözeltisi baz mı? Evet, K O H çözeltisi baz. O zaman nedir? A şıkkı doğrudur. Yanlış değil. B şıkkına baktık. Çözeltilerin hepsi elektrik akımını iletir. E, hepsinde de iyonlaşma olduğuna göre elektrik akımını iletecek. Zaten e, asitlerin ve bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletirdi. Evet. C şıkkı ne diyor? C O H ve H iki S O dört. C O H'ı görüyorsunuz baz. H iki S O dördü görüyorsunuz asit. pH kağıdını farklı renge boyar. Evet. pH kağıdını, e, turnusol kağıdını birisi kırmızı birisi mavi renge boyuyordu. pH kağıdında da farklı renklerin böyle kırmızılığın derecesi koyuluğa doğru artan bir şekilde pH kağıtları vardır. Evet, farklı renge boyarlar arkadaşlar. Çünkü bir tanesi asit, bir tanesi baz. D şıkkı ne diyor? Hidroklorik asit çözeltisinin mavi turnusol kağıdına etki etmez diyor. Hidroklorik asit çözeltisi gördüğünüz gibi asit. Asitler ne yapar? Turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Mavi turnusol kağıdına etki etmez dediği için D şıkkı yanlış şıkkımız oldu arkadaşlar. Evet, şimdi bu soruya geçtik arkadaşlar. Bu soru bize ne diyor? Aşağıdaki kaplarda asit ve baz, asit, baz ve tuzlu su çözeltileri bulunmaktadır. Çözeltilerin türlerini belirlemek için aşamalar aşağıda verilen sırasıyla yapılmış. Ee, birinci aşamada tüm çözeltilere kırmızı turnusol kağıdı batırılarak turnusol kağıtlarındaki renk değişimleri gözlenilmiş. Yalnız bu aşamaları yapmadan önce sorunun kökünü okumamız lazım. Ne diyor bize? Bir bakalım sorunun kökünü iyice bir anlayalım. Diyor ki metaller tuz ve bazlarla tepkimeye girmeyip asitlerle tepkimeye girdiğine göre ilk olarak hangi aşamadan sonra tüm çözeltili türlerinin doğru şekilde belirlenir? He, benim bu kaplarımda asit varmış, baz varmış, tuz varmış ama hangisinde hangisinin olduğunu bana söylemiyor. Benim bu kaplarda bulunan asit ve bazların hangisinde hangisinin bulunduğunu hangi aşamadan sonra yapacak, aşamaların hangisinden sonra tamamen öğrenebilirim diye sormuş soruyu bana. Evet, ee, o zaman biz aşamalara şimdi geçebiliriz. Soruyu anladıysak. Birinci aşama diyor ki tüm çözeltilere kırmızı turnusol kağıdı batırılarak turnusol kağıtlarındaki renk değişimleri gözlemleniyor. O zaman turnusol kağıdını, kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirene baz diyeceğiz. Diyelim ki bir tanesi çevirdi. Yani sonuçta bunların bir tanesi baz olacağına göre asit ve tuz renk değişimi vermeyecek kırmızı turnusol kağıdında, baz olan verecek. O zaman ben bir tanesini çözmüş oldum. Birinci aşamayla bir kabın bir tanesi gitti. Şöyle tik atayım. Birinci aşama ama diğer ikisini benim, benim için çözemedi. O yüzden birinci aşama olan şık varsa eleniyor. Çünkü ben daha bu kabın veya bu kabın hangisi olduğunu öğrenemedim. Mesela bir tanesini çözdüm ama diğer ikisini çözemedim. O yüzden devam ediyorum. İkinci aşama ne diyor? Çözeltilere eşit miktarda çinko metali atılarak bir süre sonra metallerin kütleleri karşılaştırılıyor. Peki burada ne diyor? Metaller asitlerle tepkimeye girer diyor. Peki benim attığım, ikinci aşamada attığım madde neymiş? Çinko metaliymiş. He, ben burada birinci aşamada kimi çözmüştüm? Baz olanı çözmüştüm. E, o zaman ikinci aşamada kimi çözüyorum? Asit olanı çözmüş oluyorum. Neden? E çünkü çinko metali ne yapacak?
Aşınacak. Aşındığı sıvıya ne diyeceğim? Asit. Heh, asiti bulmuş oluyorum ikinci aşamada. E geri kalanı da ne kalıyor? Diyelim ki ben birinci aşamada mesela diyelim bunun baz olduğunu çözdüm. Diyelim e, çinkoyu bunların ikisine de attım. Tuz olan da bir değişim olmadı. Asit olan da bir değişim oldu ve bunun mesela asit olduğunu çözdüm. E ne kalıyor geriye? Buraya da ne kalıyor? Tuz kalıyor. Yani ben ikinci aşamanın sonucunda artık bu kapların hangisinde hangi maddenin olduğunu çözmüş oluyorum. O yüzden hiç üçüncü ve dördüncü aşamalara devam etmeye gerek yok. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar o zaman? C şıkkı oluyor. Doğru cevap. A'yı da B'yi de bu şekilde eledik. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka soruya geçtik. Soru bize diyor ki yukarıda bir paragraf verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İpek Hanım'ın sorusuna verilebilecek cevaplardan değildir diyor. Bakalım bir paragraf ne diyor? İpek Hanım bize ne anlatmış öğretmen İpek Hanım? Diyor ki çağımızın en önemli çevre sorunlarından biri de asit yağmurlarıdır. Evet, asit yağmurları. Atmosferdeki karbondioksit gazı yine atmosferde bulunan su buharı ile birleşmekte. Bu da yağmur suyunun pH değerinin yedinin altına düşmesine neden olmaktadır. Yapılan araştırmalara göre sanayi devriminden önce yağmur sularının pH değeri yaklaşık altı civarındayken günümüzde ise bu değer yaklaşık olarak dörde kadar düşmüştür. He, ben bu paragraftan ne anlıyorum? Bana sanayi devrimiyle beraber yağan yağmurların asitlik derecesinin arttığını, çünkü pH'inin altıdan dörde düşmesi yani asitlik değerinin artması demektir. Kuvvetli asitlere dön- doğru yol almak demektir. E, o zaman ne diyor öğretmen İpek Hanım? Derste yukarıdaki açıklamayı yaptıktan sonra öğrencilerine peki yağmur sularının pH değerine neden bu kadar düşüş olmuş olabilir sorusunu soruyor. Neden bu kadar düşmüştür? Buna hangi cevapları verebiliriz? Veremeyeceğimiz cevabı işaretleyelim. Bakıyorum, sanayileşme ile birlikte fabrika sayının fabrika sayısının artması. Evet, bu cevap mantıklı bir cevap olur. Ee, sanayileşme ile birlikte fabrika sayısı artarsa atmosfere salınan karbondioksit gazı miktarı artacaktır ve bu, bu asit yağmurlarının pH'inin düşmesine neden olacaktır. O zaman A şıkkı elendi. Doğru dedik ona. B şıkkı ne diyor? Enerji ihtiyacının artması ile birlikte yenilenebilir enerji kaynaklarının artması. B şıkkı e, bu soruya verilen cevap olamaz. Çünkü neden? Güzel bir şeyden bahsediyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarından bahsediyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla enerjimizi üretirsek atmosfere karbondioksit gazını salmayız. O yüzden bu verilebilecek bir cevap değildir B şıkkı. Ama diğer şıklara da bakalım, garanti olsun. C şıkkı ne diyor? Sanayileşme ile birlikte fosil yakıt tüketiminin artması. Evet, fosil yakıtlar karbondioksit gazının salımını artırırlar. O yüzden bu da verilebilir bir cevap olur. D şıkkı ne diyor? Fabrikaların kurulması için ormanlık alanların tahrip edilmesi. Ne kadar kötü bir şey. Ormanlık alanları neden tahrip edelim ki? Ormanlık alanları tahrip edersek zaten atmosferdeki karbondioksiti alabilen tek canlı bitkiler olduğu için ormanları da tahrip edersek iyice iyice asit yağmurlarına, küresel ısınmaya maruz kalırız. O zaman bu da yukarıdaki paragrafa verilebilen bir cevap olur. Doğru cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna da geldik. Bugün pH cetvelini ve asit yağmurlarını öğrenmiş olduk. Ee, özetlerimizi tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. P D F'leri çıktı olarak almanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.